Herkese selam gençler, ben Müyüm. Bugün sizinle birlikte gençler HUZUNİ troll yapacağız gençler. Bugün Çağrı'yı trolleyeceğim gençler. Yanlış anlamayın. Bu troll amaçlıdır. Diğer YouTuber'ları trollememi istiyorsanız gençler, yorumlarda da yazın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın gençler. Şu an videoyu durdurup Çağrı'yı arayıp geliyorum gençler. Ve de Çağrı'ya da video çekeceğiz gençler. Video içinde Çağrı'yı trolleyeceğim. Evet gençler, geri geldik. Şu an mikrofonum kapalı.
Tamam dur. Sus tamam mı, konuşma.
Evet gençler, mikrofonu kapalı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Pratik bir bu US oynuyoruz.
Mikrofonumu açıyorum. Açtık gençler.
Yanımda Biyomim var. Hoş geldin.
Bekle kanka, envanter düzeni yapıyorum. Vurma.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Vurma. Gel buraya kanka. Jitter klik. Apple yemeyi unutmuşum.
La oğlum bir kafa. Oğlum bu ne?
Apple yemeyi unuttum.
Oğlum sen hacksin ha.
Ne hack lan? Videoda seni mi trolleyeyim oğlum? Düşme.
Oğlum sen anti knockback'sin lan.
Ne anti peki kanka, ne alaka?
Oğlum ölme şey arkadaşı videoda izleyebilirsin. Hiç şey gitmedi yani. Ama pezevenk sen beni nasıl vurdun oradayken? Adam sen gel lan.
Bekle kanka.
İnşallah vardı zil sesi geliyor arkandan, arkadan. Oğlum sen nereden vuruyorsun? Sen nereden vuruyorsun?
Bloğu kırıyorum. Vurma bak, aşağı ineyim, adam akıllı konuşabiliriz. Bak adam akıllı konuşabiliriz Çağrı.
Üç kalbi varmış reis. Adam değilsin oğlum sen.
Gel buraya gel.
<laughs> Oğlum Ekin'e ağzı baş ya.
Ne hack lan? Envanter düzeni mi yapacaksın?
Evet. Nasıl olsa halk beni seviyor. Baba Figo. Gençler belki bilirsiniz kontra şey. Benim yapımım bitmeyecek kanka. Önümde adamın itemleri vardı. Onları aldım.
Kaç tane vardı ki?
Yani mesela benim şimdi setim var ya.
Evet.
Onların hepsinden bir tane daha.
Yuh.
Olsun kardeşim, biz de ölmeyeceğiz.
Ay. Gel gel.
Ben de ölmem. Bak buraya base yaptım hatta.
Benim 16 tane yapılım var lan.
Gel kardeşim, bir şey olmaz ya.
Gel neredesin? Bu tabi oğlum eksik işin kolay.
He ya. Gel yani kapışalım.
Gençler hack beni trollüyor ya.
Ne trolü lan?
Oğlum demin nasıl vurdun ya?
Kanka rekt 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 rekt. Aa! Pol demişten öldü.
Ya oğlum bak ya şöyle adam sen böyle yapma he.
Arkan kapalıydı kanka. Açıktı pardon.
Burada artık ne yapabilirsin?
Has yaparım. Alırım kardeşim yani. Ne olacak? Vur vur. Hopsa. Bak iki stack. Bak bir 64'lük bir de 57'lik Apple'ım var. Ölmem. Sınırsız. Oha Çağrı.
Bilmiyorum.
Çağrı hack'i az bas. Kaç metre öteden vurdun. Lag mı var serverda?
Hayır. Bilmiyorum.
Aa! 4 kalp. Öldürdüm.
Oh!
Apple yememişsin. Ya da Apple'ın etkisi gitti sende. Sen de güzel vurdun ha. Abi niye bunlar getiriyorsun Çağrı'cığım? Niye getiriyorsun Çağrı bunları bana?
Oğlum eksi bu ne?
Ne hack lan, ne hack'i?
Adam sana .123 yaz.
Ya Çağrı bir
Ha .1 yaz inanacağım.
arkadaşına güvenmiyorsun Çağrı, yazıklar olsun.
Oğlum sana güvenilemez tabii oğlum, sen Bünyamin'sin.
Vay Çağrı, öyle olsun. Ya bir git Çağrı, küstüm.
Bu adam sen .123 yaz lan.
Küstüm Çağrı.
<laughs> Oğlum
Bana ne oğlum, git ya. Darıldım. Kardeşine güvenmiyor. Bak bak bir de arkalayacak. Şerefsiz. Git lan. Vursana.
evet.
Orada ençli Apple vardı. Ya ver ondan bana. Ver ondan bana. Bana ne oğlum? Şike yapıyorsun. Siktir git.
No niye?
Siktir git ya. Şike yapıyor.
Tamam al al al.
At lan.
Al.
Yarısını at lan. At lan yarısını.
Gerisini attım oğlum.
Çağrı at şunun yarısını.
Atılmıyor kanka. Yemin ediyorum atılmıyor.
He Çağrı he. O zaman yemeyeceksin ki onları.
Atılmıyor.
O zaman onları yemeyecektin. Bekle, etkisi gidecek sende, bekle.
O ne ya?
Sen nereye vuruyorsun? Etkisi gidecek Çağrı onların.
Kılıç içinde kim verdiyse sağ olsun.
Nokta 1 2 3 yazarsan şey yazma şerefsizsin.
Vay be, inanmıyorum Çağrı, öyle olsun.
<laughs> Ama sana inanılmaz zaten.
Lan yuh Çağrı. Sen de kaç video çektik?
Yeni açılıyormuş. Çok mutlu oldum.
Ne?
Gerçekten inşallah
Ne?
hepsi yine güzel anılarımız olur yani. Anılarımız. Neyse ben geliyorum 2 dakika hemen gençler, kapıyı kapatacağım şuradaki.
Tamam. Gençler.
Geldim beyler. Kayr ay.
Trolleyebilirsiniz.
Ya hadi oğlum ya, nokta 1 2 3 yaz yoksa.
Ya oğlum inanmıyorsun lan, git ya. Küstüm.
Sen asıl sen arkadaş olmazsın. Sen de arkadaş olmaz lan. Arkadaşın videosu çıkmaya çalışırken hack açıyor.
Ne ki be, öyle olsun. Biz Apple yemedik ama. Biz o ençli Apple'ları yemedik kanka yani. Helal, sevdiğim şeyi açmışsın kardeşim.
Ha?
Sevdiğim map'e şeyi açmışsın. MCSC açmışsın. Apple yedin mi sen? Bak Apple yemeden doluyorsun.
Hayır.
Bir kere senin suçun bu. Katniss.
Ya oğlum neysin lan? Ya ben kapatıyorum ya.
Ne hack'i ya? Ne hack'i ya? Çağrı ne hack'i, ne hack'i?
Zaten video açmamışım zaten. Video
Harbi mi lan?
Ha?
Harbi mi?
Vallahi. Sen nokta 1 2 3 yazsana bir.
Oğlum. Niye? Ne olacak? Eline ne geçecek?
O ne bizi ters ediyor. Bir nokta 1 2 3 yaz. Çete.
Neyse gençler, bir HUZUNİ troll videosuyla da birlikteydik. <laughs> Kanka ne düşünüyorsun, trolledim seni. Neyse gençler, diğer troll videosuyla da, video kısa olduysa özür dilerim gençler.
Ya.
Çağrı sağ olsun zorladı. Neyse gençler, bir sonraki HUZUNİ troll videosuyla daha görüşmek üzere. Herkese selam gençler, ben Bünyamin. Bugün sizinle birlikte gençler bir konu hakkında konuşacağız. Evet gençler, ben daha demin HUZUNİ troll videosu çektim. Çağrı'yı trolledim. Onun için konuşacağız gençler. Evet Çağrı, seni dinliyor. Senin hakkından çıktı bu fikir.
Gençler gerçekten ben sinirlendim bayağı bir. Şerefsiz sinirlendirdi beni.
Gençler yani asla böyle bir şey yapmayın gerçekte. Bir saat trollendirdi beni, troll yaptık. Yani gerçek bunu yapması pek fazla doğru bir şey değil. Eğer arkadaşınızı trolleyeceksiniz trolleyebilirsiniz. Bu arada bu duyuru falan hep İsmet VG'nin şeyine troll, Kadir abi trollediği şeye falan benzedi. Biz de onların gibi böyle bir duyuru yapma gereği duyduk yani, kusura bakmayın. Neyse sen devam et, konuş.
Evet gençler, Çağrı video çekecekti ama videosu maalesef o kayıt tuşuna basmayı unutmuş. Yani olsaydı videoda trolleyecektim gençler. Olsaydı ikisini birleştirip atabilirdim YouTube'a. Veyahut da ayrı ayrı atabilirdim aynı anda. Yani böyle gençler, sakın siz yapmayın. Bu videoluktan bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve de kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın gençler. Görüşmek üzere. Çağrı'nın kanalı altta var.